Merhaba arkadaşlar.
Bu geri sarılacak.
Bakın Miraç, Ali ve İbrahim abisi güreşeceklermiş.
Ayağına sarılacağım bir de.
İzleyelim bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım kim kazanacak. Sırtı yere geldi mi Miraç, sen kazanıyorsun.
Yok, azıcık geldi.
<laughs> Hadi oğlum, hadi oğlum.
Gel. Gel. Oğlum ayağıma sarılarak bu işi yapamazsın.
Miraç sırtın yere gelmeyecek bak.
Tamam. Kazanırsam ödül var.
Evet, kazanırsan ödül var.
Ödül de lahmacun.
Bir milyon. Bir T L. Yok pardon. Lahmacun. On beş tane. Lahmacun.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Değmedi.
üç saniye, üç saniye yerde kalırsa ben kazanırım.
Hadi Miraç.
Evet.
Sırtı yere gelecek.
Evet, üç saniye kaldı. <laughs> Hop.
Gel lan.
Hadi bakalım.
Allah.
Gel.
Ah. Ne? Ah.
Hadi Miraç, hadi. Ah, ah Miraç hadi sırtını devir. Evet. Miraç kazandı.
Ah.
Aferin oğluma, Miraç kazandı.